Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün anlatım bozukluğunu beraber göreceğiz. Anlatım bozukluğu hepinizin de bileceği gibi anlamsal bozukluklar ve yapısal bozukluklar olarak iki başlıkta incelenecektir. Şimdi arkadaşlar bir videoya ikisini sıkıştıramayız çünkü çok uzun olacak. İlk başta anlamsal bozukluklarımızı göreceğiz. Anlamsal bozukluklar bittikten sonra hemen buna mütakiben soru çözümü videomuzu Görkem hocanızla beraber çözmüş olacağız ve kanalımızda bulunacak. Konunun teorik kısmını buradan dinler dinlemez e, soru çözümü videosunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Örnekleri çok aşırı detaylandırmayacağım. Bunu soru çözümlerinde daha net bir şekilde göreceksiniz. Evet arkadaşlar, ilk başlığımıza bakalım. Gereksiz sözcük kullanımı. Arkadaşlar bunun bozukluğu şudur. Aslında bu paragrafın duruluk ilkesine aykırıdır. Şimdi biz paragrafın niteliklerini işlerken duruluk ilkesi diyoruz. Yani gereksiz sözcük kullanımı. Burada aynı anlama gelen birden fazla sözcüklerin bir cümlede kullanılması. Mesela diyor ki, diyor ki, şöyle kırmızıyla yazalım. Mehmet, Mehmet eve, eve yaya, yaya yürüyerek gidiyor. Şimdi yürüyerek gidiyor dediğimizde arkadaşlar, şimdi Mehmet eve yaya yürüyerek gidiyor. Burada burada yaya sözcüğü ile yürümek sözcüğü, zaten yürümek dediğimiz şey yaya şeklinde olacağı için bir gereksiz sözcük var. Bu duruluk ilkesine aykırıdır. Cümleden çıkarılması gerekiyor. Veya diyor ki işte Ahmet, Ahmet arkadaşının kulağına, direkt söyleyelim. Ahmet kulağına, kulağına sessizce, sessizce fısıldadı. Fısıldadı. Şimdi fısıldamak zaten sessizce bir durum olduğu için ya da yüksek sesle bağırdı, zaten bağırmak yüksek sesle olacağı için gereksiz sözcüktür. Bunun cümleden çıkarılması gerekmektedir. İlk başlığımız bu şekilde. Arkadaşlar çelişen sözcüklerin kullanılması, çelişen sözcük şudur aslında. Paragrafın, paragrafın E, tutarlılık ilkesine, tutarlılık ilkesine aykırıdır. Yani anlamca birbirinin tam tersini ifade eden, birbirine zıt olan kavramların aynı cümlede kullanılması. Ki genellikle, genellikle şu şekilde karşımıza çıkacaktır. Bir, kesinlik bildiren ifade ile ihtimal bildiren ifadelerin bir cümlede bulunması. Mesela örnek olarak şöyle karşımıza çıkacak. Yarın, yarın mutlaka mutlaka size gelebilirim diyor. Gelebilirim. Şimdi gelebilirim bir ihtimal cümlesidir. Mutlaka bir kesinlik cümlesidir. E haliyle burada bir bozukluk var mıdır? Vardır. Yani bu ikisi birbiriyle çelişiyor, çelişiyor diyoruz. Ya da yarın kesinlikle size gelebilirim dediğimizde burada da çelişen bir sözcük vardır. Yani kesinlik ve ihtimal bildiren iki sözcüğün aynı cümlede kullanılması bir anlatım bozukluğudur. Çelişen iki sözcüktür.
Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Burada kök olarak birbirine yakın sözcüklerin aynı cümlede kullanılması ya da kök olarak olmasa dahi kavramsal olarak birbirinin devamı gibi görünen cümleleri, sözcüklerin aynı cümlede kullanılması olarak karşımıza çıkıyor. Mesela arkadaşlar en çok kullanılan bozukluklardan birisi küçümseme ile küçümseme ile azımsama azımsama cümleleri. Burada şöyle karşımıza çıkıyor. Diyor ki işte o çocuğu o çocuğu çocuğu azımsamayın. Azımsamayın. O da iyi işler yapacaktır. Şimdi o çocuğu azımsamayın derken arkadaşlar azımsamak dediğimiz şey miktarla ilgili bir durumdur. Yani bir şeyin miktarını az gördüğünüzde bu azımsama olacaktır. Ama aslında o çocuğu ne yapıyor? Küçümsüyor. Yani bir şeyi statü olarak daha düşük görüyorsan, yani ya seninle mi konuşacağım dediğimizde bu aslında bir küçümsemedir. Yani o çocuğu azımsamayın derken yani küçümsemeyin demek istiyor aslında. Burada yanlış sözcük kullanılmış, küçümseme. Ya da en çok karşılaştığımız bir ücret Ücret kavramı ile fiyat kavramı birbirine çok karışıyor. Mesela diyor ki, örnek olarak şöyle geliyor. Diyor şu kıyafetin, kıyafetin, kıyafetin ücreti ne kadar? Ya da şu meyvenin ücreti ne kadar diyor. Ücreti ne kadar? Şimdi arkadaşlar bu büyük bir bozukluktur. Şu kıyafetin ücreti ne kadar? Ücret ile fiyat arasında şöyle bir fark vardır. Ücret belli bir emek karşılığında, belli bir çalışma karşılığında alınan haktır. Bu ücrettir ama fiyat dediğimiz şey ise o malın değeridir. Yani bu aslında kıyafet bir mal, bir ürün olduğu için o kıyafetin ücreti değil, fiyatı demesi gerekiyor. Veya işçilerin fiyatı ne kadar dediğimizde bu defa da işçi bir mal değildir. İşçi bir emek karşılığı çalışan kişidir. Sen öyle dersen hakaret etmiş olursun aslında onlara. Ne dememiz gerekiyor? İşte işçilerin ücretleri ne kadar dememiz gerekiyor. Burada da bir bozukluk vardır. Yani dikkat etmemiz gerekiyor. Ücret ile fiyat farklı şeylerdir. Ya da kapsama alanı ile kaplama alanı dediğimiz şeyler birbirinin e, hani yerine kullanılan sözcüklerdir. Burada çok fazla detaya inmiyorum. Soru çözümlerinde daha detaylı e, örnekler göreceksiniz. Sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Arkadaşlar burada cümle kurarken bir sözcüğün önce veya sonra kullanılması anlatım bozukluğu sebebidir. Çünkü düzgün bir cümle Türkçe'de yerli yerinde kullanılması gerekiyor. Mesela diyor ki, örnek olarak diyor ki eve pardon yeni yeni eve geldim. Burada büyük bir bozukluk vardır arkadaşlar. Yeni eve geldim derken bu bir bozukluktur. Aslında ne demek istiyor? Eve yeni geldim demek istiyor. Yani gelme işi yeni oluşmuştur. Yeni ev demek istemiyor. Ya da e, Bu örnek özellikle önemlidir. Şu yeni, yeni sözcüğün hangisinden sonra kullanılması çok önemlidir. Ya da şöyle bir örnek geliyor. Diyor ki işte izinsiz, izinsiz inşaata, inşaata girmek, girmek yasaktır. Şimdi şurada şöyle bir fark var arkadaşlar. İzinsiz inşaata girmek dediğinizde sanki inşaatın ruhsatı yok gibi görünüyor. Ama aslında ne demek istiyorsun sen? İnşaata izinsiz girmek yasaktır demek istiyorsun. Burada da bir sıralama yanlışlığı var. Yani sözcüğün yanlış yerde kullanılmasıyla alakalı bir durum vardır. Arkadaşlar son iki başlığımız kaldı. Deyimlerin yanlış kullanılması. Bu zaten Türkçe'de başlı başlığına bir konu olarak işleniyor. Yani bir paragrafa uygun olarak kullanılan deyim önemlidir. Mesela diyor ki işte Ahmet Ahmet patronu görünce patronu görün görünce telaştan telaştan etekleri zil çaldı. Etekleri zil çaldı. Şimdi arkadaşlar etekleri zil çalmak sevinç durumları için kullanılan bir deyimdir. Ama Ahmet patronu görünce etekleri zil çaldı. Telaştan etekleri zil çaldı değil. Telaştan etekleri tutuştu demek istiyor aslında. E yanlış kullanılmış mıdır? Deyimin yanlış kullanılması gerekiyor. Bazen bu şekilde çıkıyor. Bazen de bazen de hani deyimler ve atasözleri kalıplaşmış söz grupları olduğu için o deyimin yerine başka bir sözcüğün kullanılması. Mesela diyor ki atı alan Üsküdar'ı geçti. Bunun yerine ne diyor? Atı alan işte avcıları geçti, Esenyurt'u geçti. Bozukluktur. Bu da bir kullanımdır ama daha çok o deyimin cümleye uygun kullanılmış mı kullanılmamış mı ona dikkat etmek gerekiyor dedik. Son başlığımız arkadaş, arkadaşlar mantık ve sıralama hatası. Mantık dediğimiz şey bazı şeylerin anlamsal olarak, kavram olarak mantığa yatkın mı değil mi onu anlamaktır aslında. Şimdi mantık ve sıralama hatası genellikle şöyle önem sırasına göre bir sıkıntı oluşuyor. Mesela diyor ki diyor ki o o O değil değil patates soymayı pata patates soymayı soymayı yemek bile yapamaz. Yemek bile yapamaz. Şimdi arkadaşlar şu cümleyi inceleyelim. O değil patates soymayı yemek bile yapamaz. Şimdi yemek yapmak mı daha zordur, patates soymak mı daha zordur? E tabii ki yemek yapmak daha zordur. Bakın burada aslında ne demek istiyor? O değil yemek yapmayı, patatesi bile soyamaz demek istiyorken bir yer yanlışlığı yapmış. Yani bir mantık mantıkta bir sıkıntı var. Bu sıkıntıyı yapmış. O bile bir bozukluktur diyoruz. Ya da hani çok uygun bir örnek olmayabilir belki ama televizyonlarda bazen öyle bir haber E, manşeti olarak çıkıyor. Diyor ki işte cinnet geçiren adam önce kendisini sonra karısını öldürdü. Şimdi cinnet geçiren adam önce kendisini sonra karısını öldürdü. Burada da büyük bir mantık hatası var. Önce karısını sonra kendisini öldürdü diyebilir. Ya da işte e, diyor ki işte şu yemek önce kalp krizine şey önce kalp krizi şey, önce ölüme sonra kalp krizine yol açar. Önce ölüme sonra kalp krizine derse büyük bir yanlışlıktır. Hayır, önce kalp krizine sonra ölüme yol açtı diyebilir. Bunlar da bizim için mantık ve sıralama hatasıdır arkadaşlar. Ee, anlatım bozukluğu konumuz arkadaşlar budur. Ee, bir tane başlığımızı unuttuğumu görüyorum. Ee, arkadaşlar bir açıklama, yani net olmayan cümleler vardır. Hani anlam belirsizliği dediğimiz, onu da hemen şuraya yazmak istiyorum. Anlam belirsizliği yüzünden bir anlatım bozukluğu olabilir. Bu anlam belirsizliğinde hani tam olarak ne demek istiyorsun o çıkmıyor. Onu hemen şurada bir örnekle belirtmek istiyorum. Başlığı yazmayı unutmuşuz arkadaşlar. Onu hemen şöyle bir örnekle belirtmek istiyorum. Bu iki şekilde karşımıza çıkar. Ya noktalama yanlışlığıyla alakalı bir durumdur ki şöyle oluyor. Diyor ki işte genç doktora doktora seslendi diyor. Genç doktora seslendi. Şimdi bir, genç doktora seslendi manası taşır. Bir de o genç doktora seslendi. Burada bir bozukluk var. Hani kimin kime seslendiği net belli olmadığı için bir anlatım bozukluğudur. Ya da diyor ki işte ee, kitap okumayı kitap oku okumayı kardeşimden kardeşimden çok seviyorum. Kardeşimden çok seviyorum. Şimdi burada büyük bir belirsizlik var. Bir, kitap okumayı ben de seviyorum, kardeşim de seviyor. Ama ben kitap okumayı kardeşimden daha çok seviyorum. Yani kitap okuma sevgimizi karşılaştırıyorum. Bir bu mana var. İkinci bir mana ise şimdi bir kitap okumayı sevmek var, bir de kardeşini sevmek var. Ben kardeşimi mi seviyorum yoksa kitap okumayı mı seviyorum diye bir e, düşündüğümde ben kitap okumayı kardeşimden daha çok seviyorum. Yani kardeşimi sevmiyorum, kitap okumayı seviyorum manası çıkabilir. Burada da bir anlam belirsizliği vardır. Bu başlığımızı da son değinmiş olduk. Bunu hatırladığımız güzel oldu. Evet arkadaşlar, konumuz bu kadar. Bununla ilgili soru çözümümüzü de hemen paylaşacağız. Onu da izlemenizi istiyoruz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın.